Kasım'da Çınarcık'ta huzur ve sağlık. Kasım ayı geldiğinde Çınarcık'ın rengi değişir. Yazın cıvıltısı yerini sessizliğe bırakır ama bu sessizlik, huzurun ta kendisidir. Deniz artık daha sakindir, dalgalar ağır ağır kıyıya vurur, çam ağaçlarının kokusu rüzgarla birlikte sahile taşınır. Bu mevsimde Çınarcık, insana hem dinginliği hem de doğayla baş başa kalmanın güzelliğini hatırlatır. Ama Kasım ayında sahil kasabasında yaşamak, biraz da özen ister, çünkü rüzgar serin, hava değişkendir. Sağlıklı kalmak için doğanın ritmine uymak gerekir. Sabah yürüyüşüne çıktığınızda, boynunuzu ve ayaklarınızı sıcak tutun. Çınarcık'ın sabah rüzgarı bir anda yön değiştirir ama o serinlik, ciğerlerinize dolan temiz deniz havasıyla birlikte size tazelik kazandırır. Sahil boyunca yürürken burnunuza gelen o tuz kokusu, aslında denizin sunduğu en doğal şifa kaynağıdır. Derin bir nefes alıp dalgaların sesini dinleyin, bedeninizin nasıl rahatladığını hissedersiniz. Kasım ayında beslenme de bir o kadar önemlidir. Artık yazın hafif yemekleri geride kalır, yerini sıcak çorbalar, taze balıklar ve mevsim sebzeleri alır. Çınarcık pazarında bulabileceğiniz ıspanak, pırasa, kereviz, bal kabağı. Hepsi vücudu kışa hazırlayan güçlü besinlerdir. Akşamları sıcak bir mercimek çorbası, sabahları bir bardak limonlu ılık su, arada bir avuç ceviz. Küçük gibi görünür ama bağışıklığı güçlü tutmanın en etkili yollarıdır. Ve ruh sağlığı. Kasım ayında doğa yavaşlar ama hayat durmaz. Bu dönemde yapılacak en güzel şey, doğanın ritmine ayak uydurmaktır. Deniz kenarında oturup bir kitap okumak, elinizde sıcak bir çayla gün batımını izlemek ya da sadece dalgaların ritmini dinlemek. Bunların her biri, insanı içten iyileştirir. Belki yalnızca birkaç dakika sessizce oturmak bile, ruhunuzu deniz gibi sakinleştirir. Çınarcık'ta Kasım ayı, insana şunu öğretir: sağlık sadece bedende değil, aynı zamanda huzurdadır. Kendine zaman ayırmak, doğayla uyum içinde yaşamak, basit ama en güçlü korumadır. Rüzgarın serinliği, denizin kokusu, dalgaların sesi. Hepsi sizi hayata yeniden bağlar. Kasım ayında Çınarcık'ta olmak, hem bedeninize hem de ruhunuza iyi gelecek bir yenilenmedir. Soğuğu değil, huzuru hissedin. Deniz kenarında yürüyün, doğayı dinleyin, kendinize iyi bakın. Çünkü burada, her dalga bir şifa, her nefes bir huzur getirir.